Hartley'i buldunuz mu?
Her yerde arıyoruz efendim.
Onu hemen bulmanız lazım.
Bulacağız, hiç merak etmeyin.
Bak mesele sadece David Hartley meselesi değil. Devletimizin itibarı söz konusu.
Anlıyorum efendim.
Biz gerekli tüm yaptırımları uygulayacağız.
Anlaşıldı. Biz de sahada tüm personeli seferber ettik. Hartley'i buradan güvenli bir şekilde çıkarıp bu barbar Türklere gerekli ölçüde cevabını vereceğiz. Herkesi devreye soktuk.
Acele edin.
Kimse yok mu? Kimsin sen?
Hartley,
Burada ne işin var?
seni kurtarmaya geldim. Her şey bitti. Plan başarılı. Artık seninle hiç kimse uğraşamaz.
mister Johnson öldü mü? O zaman artık bu işin geri dönüşü yok. Bitti. Ben kazandım. İşgal planı devrede. Hadi ne bekliyorsun? Çözsene beni. Gidelim buradan.
Demek planın buydu ha?
Ses değiştirme işe yaradı. Hartley her şeyi itiraf etti. İstediğimizi aldık.
İlaç da etkisini göstermiş. Şu anda kafası allak bullak.
Yolun sonuna geldin Hartley.
Sen, Halit. Demek beni oyuna getirdiniz ha?
Hemen Ömer'lere haber verin. Engellememiz gereken bir suikast var.
Emredersiniz başkanım.
Atmaca, Hançer, hedefi öğrendik.
Kim?
mister Johnson.
Nasıl? Neden böyle bir şey yapıyorlar?
Anlaşılan o ki...
Hartley zaten planını devletler arası savaş çıkararak Türkiye'nin işgali üzerine kurmuş.
İstihbarat yetkilisini ülkeye bu yüzden çağırmış.
Kendisine yönelik suikast iddiasını ortaya atıp zemin hazırlamış.
Kendi eliyle kendi ülkesinin yetkilisini öldürtüp kaos planı çıkartmak çok canice.
Bunda şaşılacak bir şey yok. Gürcan, bu adam kendi öz kızlarını göz göre göre ölüme göndermiş biri.
Haklısın Hançer.
Hedef nerede peki? Hemen korumaya alalım.
Makamında yok.
Nerede?
Bir toplantı için çıkmış. Elçiliğe doğru yolda.
Bize hemen konumu bulup yollayın.
Tetikçi çoktan harekete geçmiş olabilir. Acele etmemiz lazım.
Anlaşıldı.
Hartley'in yerini bulabildiniz mi? Tamam. Hemen tüm adamlarını gönder oraya. Neticesi ne olursa olsun Hartley'i almadan dönmeyin oradan. Tam yetki verilmiştir. İleride duralım. Sen gelme. Ben giderim. Beni bekliyorlar.